AFYONKARAHİSAR Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojisi Bölümü öğrencileri deprem bölgesi için su olmadan temizlik sağlayan şampuan ve el temizleme jeli geliştirdi. Jel için yasal süreci tamamlayarak üretime geçen okul, şampuan içinse onay bekliyor. Susuz şampuanın izninin de alınmasıyla üretime başlayacak okul, şampuanları deprem bölgesine göndererek halkın su kullanmadan saçlarını temizlemesine yardımcı olacak. İl Milli Eğitim Müdürü Miraç Sünetçi, bu ürünlerin gelen depremzedelere de ücretsiz dağıtıldığını söyledi.
Biz 6 Şubat'tan itibaren tüm meslek liselerinin üretimiyle depremzedelerinin yanında olduk ve olmaya devam ediyoruz. Bize kardeş olan illerden Hatay, Antep, Malatya gönderilmek üzere tüm temizlik malzemelerini ürettik. Hem buradaki kardeş illerimize ama aynı zamanda ilimize gelip bizim KYK yurtlarımızda barınan tüm ailelere de bu ürünlerimiz ücretsiz olarak dağıtımı yapılıyor.
Kimya Bölümü öğretmeni ve Kimya Teknolojisi alan şefi Nurcan Ergenekon, yaşanan felaketten sonra ne yapabileceklerini düşündüklerinde olası su sorununu öngörerek harekete geçtiklerini belirtti. Ergenekon, su ihtiyacı duymadan kullanılacak jel ve şampuanın nasıl uygulanacağı hakkında bilgi de verdi.
Bu el temizleme jeli avuca 2-3 mililitre tıpkı sabun gibi alındıktan sonra avuç içinde ve parmak aralarını ovuşturarak ele yayılıyor ve yaklaşık bir dakika içerisinde kuruyor.